Rize Çayeli'de doğdum. Rahmetli babam gemilerde çalıştığından, gurbet kahrı çektiğinden dedik ya bu çocuklar dedi yarın büyüyor ediyor. İşte o günün şartlarında bu şimdi bulunduğumuz mevki beş yüz liraya arkadaşından almış. İki senede parasını ona ödemiş. Arkadaşı buralar çamur olduğu için aşağıya yol kenarına inmiş. O oradan yer almış. İşte yani bunlar sabah işe gitsin, akşam evine gelsin, gurbet kahrı çekmesin diye rahmetli babam o düşünce yapmış. elli dokuz senesinden Rize'den Elmalı'ya geldik. İstanbul'a geldiğimiz zaman biz e, İstanbul'un ben nüfusunu yedi yüz sekiz yüz bin kişi olarak bilirim yani. Hatırlarım çünkü elli altı elli yedi senelerinden bahsediyorum. İlkokulu Rize'de birde başladım. Beykoz İshak Ağa'da iki okumadan üçüncü sınıfa geçtim nüfus kağıdım kaybolduğundan. E, derken İshak Ağa'dan Elmalı'ya geldik. Elmalı'da ilkokulu bitirdim. Beykoz Ortaokulu, Hisar'dan berisi şimdiki Beykoz'da Kız Meslek Lisesi olan eski Jandarma Karakolu'nun yanındaki ortaokulda bitirdik. Yani düşünün Beykoz'un nüfusunu, Hisar'dan berisi ortaokul oraya geliyordu sabahçı öğlenci olarak. O, oradan mezunum. Bazen yani okulu terk ederdik. O zaman Skoda otobüsleri vardı. Ben onlara binerdim, Üsküdar'a giderdim. Öğrenci yirmi kuruşlu bilet. Beykoz'dan Üsküdar'a gidene kadar yani biz gidiyoruz, Beykoz'a gelen arabaları sayardım yani. O kadar seyrekti, düşünebiliyor musunuz? Bu şeyler hep gördüğünüz yerler. Tahmin ediyorum Beykoz'un nüfusu da o zaman yirmi altı, yirmi beş, yirmi altı bin filan o aralarda anca vardı yani. Biz burada tabii çocukken eşimle de komşumuzun kızı. İşte gittik geldik. Ben onun sarı kazağı <laughs> vardı, kazağına aşık olduk. Kendisi de biraz sarışındı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında evlendik.
bin dokuz yüz yetmişte Yozgat'a gittim. Acemilik yerim Yozgat. altıncı Jandarma Er Eğitim Alayı jandarmaydım. Ondan sonra geldim Kastamonu'ya, kura çektim. Kastamonu'da dört ay cezaevi nöbeti tuttum. Kütahya'ya e, altıncı Jandarma, dokuzuncu Jandarma Eğitim Alayı'na onbaşı kursu gördüm. Cide'nin Şenpazar ilçesi o zaman nahiyeydi. Orada e, karakollarda bulundum. Karakolda yazıcılık yaptım. Yani çok rahat geçti. Bizim olduğumuz yerde o zaman Cide'de polis yoktu. Zabıta hizmetini de biz görürdük. Jandarma onbaşısı olarak terhis olduk. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında sekiz Kasım'da. dört gün bir geç gitmem vardı. Ona da bir ceza yedim albaydan. dört gün geç terhis oldum. Geldikten sonra bin dokuz yüz yetmiş iki yılında da işe girdim işte. yetmiş birde terhis oldum. Bir sene sonra işe girdim. Türkiye Denizcilik İşletmelerinde kılavuzluk servisine dediler ki girebilmen için işte senin bir telsiz diploman olması lazım. E, o diplomayı biz o zaman yoktu. Dediler, dedim ne yapacağız? Bir sendika başkanı Allah rahmet etsin, hep bunların canı rahmet istedi. Dedi ki ben seni dedi kamarot olarak dedi geçici olarak alayım dedi. Sen dedi sonra dedi içeride dedi şey yaparsın dedi. Ne yapacağım dedim ben yani kamarot olarak o öyle bir iş de bilmiyorum. Dedi kılavuz kaptanlara dedi işte çay kahve yapacaksın dedi, getireceksin dedi. İşin dedi bu dedi. Ondan sonra İstanbul'da Büyük Postane'nin açmış olduğu telsiz imtihanlarına girdik. Biraz önce kurslar murslar gördük. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yetmiş ikide girdim. yetmiş dört yılında o telsiz ehliyetini aldım. Ondan sonra bir ara işletmede, liman işletmesinde boşluk bekledik. O boşluk olunca e, sınavla telsizciliğe geçtim. Ondan sonra rahat ettik. Yani e, İstanbul Boğazı'nda yirmi dört saat, şey kırk sekiz saat iş, doksan altı saat istirahat. İzmit Körfezi'nde altı gün iş, altı gün istirahat şeklinde çalışmalarımızı yürüttük. yetmiş üç yılına kadar yayan gidiyorduk sabahleyin. Araba yok. Ee, işte denk gelirse şey yapıyor. Akşam Beykoz'dan altı on beş vapuruna biniyorduk. sekizde işe alıyordum Tophane'de. Ee, oradan akşam beş buçuk vapuruna beş kırk beş kalan vapur Eminönü'nden Beykoz'a geliyordu. Ona şey yapıyorduk. Araba bulursak arabayla geliyorduk. İmkanımız varsa o zaman aşağı yol kenarına kadar taksi tutuyorduk. beş liraya geliyordu taksi o zamanki parayla. Öyle geliyorduk ama genelde çoğunda da yani yürüyorduk diyebilirim iyi havalarda.
Beykoz'dan tüp alırdık. Sırtımıza vurduk asfaltın kenarından geldiğimiz yolun oradan. Buraya kadar sırtımıza getirdik. Pazar çantalarımızı öyle taşırdık. Okula yayan gider gelirdik. Şimdiki gibi servis yok, bir şey yok. O zaman bugünkü gibi vesait de yok. Kum kamyonlarına, Bostane'ye kum almaya giden kamyonlara şoförleri tanıdık. Öğrenci çocuk para nerede bulacaksın? İşte Ahmet abi, Vahap abi binerdik. Abi sağ olasın filan çekerdik. Kamyon giderdi, biz de eve gelmeye devam ederdik yani. Benim çocukluk zamanımda İstanbul'da biz otururken e, nasıl diyeyim yüz yirmi volt, doksan volt, yüz yirmi volt arası ceyran vardı. Çok seyrekti. E, genelde insanlar odundan, kömürle, kömür de yoktu o zamanlar. Odundan ısınırlardı. E, biz buraya geldik yetmiş beş yılına kadar burada e, karanlıkta fener şey bizim Karadeniz'deki dediğimiz lambalarla oturduk. Şişeli lamba dediğimiz e, lüks olan yani iyi bir insan şey sayılırdı, makbul bir insan sayılırdı. Evinde lüksle oturuyor bilmem ne yapıyor falan diye. O sıkıntılarını çektik yani Allah'a şükür şimdi her evde sıcak su var, şofben var, kombi var. Eskiden suyu kuyulardan alıyorduk. Hepimizin kuyusu vardı. Herkesin de yoktu da imkanı olana kuyu yapıyordu. Kuyulardan alıyorduk. E bazen sarılık vakaları falan oluyordu. Ama şeyden beri doksan beşten sonra işte İSKİ'nin şeysiyle yani iki binli yıllarında işte buraya tahmin ediyorum işte İSKİ'nin suyu geldi. Şimdi de sıkıntı yok. Rahat yani Allah'a şükür. Çayır'da Göksu sineması vardı. Tokat'ta vardı ve inanır mısınız buradan Kanlıca'ya yaya yürüyerek sinemaya giderdik gece. Gençler olarak Kanlıca'ya kadar yaya, para yok, sinema biletini alırsın, gelişten gidiş yaya, geliş yaya. Bu şekilde bir arkadaşlık bağı vardı. Yani böyle parası olan olmayana şey yapardı. Mesela diyelim bugün bende var, sizde yok. Ben sizin biletinizi alırdım. Yarın bende olmadığımı, sizde olduğumu siz benim biletimi alırsınız. Böyle iyi bir arkadaşlık vardı. Eskiden kır düğünleri olurdu evlerde. Cumartesi pazar, cumartesi akşamı başlardı. Pazar günü biterdi, yemekli olurdu. Horonlu, kemençeli filan. Yani bizim çocukluğumuz o yönlerden iyi geçmiştir. Yani böyle o zamanın meşhur sanatçıları, hepsini Allah rahmet etsin, hepsi ölmüştür. Gelirlerdi, şey yaparlardı. Biz de onları canı gönülden dinlerdik yani.
Bayramlarda dediğiniz gibi biz yani çocuklara o zaman daha fazla harçlık verilirdi. Şeker meker sonradan çıktı. Yani bir çocuk bir kapıya gittiğinde muhakkak bir, bir bayram harçlığı bir şey verirlerdi. bir lira da olsa elli kuruş da olsa toplardık. Yani o gün bayram üç dört günse harçlığımızı çıkarabilirdik kendimize göre. Mantar tabancası alıp atardık, şey yapardık, oynardık. Yani böyle gibi şeyler vardı. Beykoz'a giderdik tabii şehire. Şimdiye nazaran bu televizyonlar çıktıktan sonra insanlık da yani çok zayıfladı. Adam birbirinde şeyde bizim mesela bulunduğumuz dönemlerde burada da mesela söylediğim yerde Rumlar, Ermeniler, o Aksaraylar'da komşularımız vardı. Herkes birbirine canla başla yardım ederdi. Bir sıkıntı yoktu. Belki para değerliydi ama yani değer, paranın kıymeti vardı. Yani böyle herkes birbirine yardım eder, işte yemek yapsa getirir, misafirliğe gider ederdi. Burada da olurdu o. Ama bu televizyonlar çıktıktan sonra maalesef herkes düştü kendi derdine. Kimse, evladım bile yan tarafta oturuyor mesela, bana on beş günde bir ay gelip de sormuyor baba ne yapıyorsun. Maç olursa Fener'in maçı geliyor yani. Eskiden insanlara muazzam bir saygı vardı. Bir büyük insan yani bir çocuğa bir tokat atsa ona babası hiçbir şey söylemezdi. Derdi ki bir kabahatini görmüş vurmuş. Biz okula giderdik, öğretmene babamız derdi ki rahmetli eti senin kemiği benim derdi çocuklara. O kadar şey vardı, saygı vardı. Yani diyeceksin ki ya bu efendim işte zulüm yapmak mıdır? Yok. E şimdi çocuğa bir şey söyleyemiyorsun. Niye yani bu çok şımarık yetişti bu gelen nesil. İki şeye pişmanım. Yani yapamadığımdan sıkıntılıyım. Ehliyetim olmasına rağmen bir araba almadım. İyi bir şoförlüğüm yoktu. Dedim ki bunu zamanla öğreniriz. Yaş geçti. Bir de diğer bir tek sıkıntım ne biliyor musunuz? Başka bir sıkıntım yok. O zaman isteğe bağlı hanımı sigorta yapsaydık bugün <laughs> ev ekonomisine, mutfak, mutfağa katkıda bulunurdu. Onu da yapamadığımdan pişmanım. Onun haricinde Allah'a şükür hiçbir şeyden pişman değilim yani. Bugünün genci yarının ihtiyarıdır. Otobüslerde bakıyorum, yaşlı insanlara yer vermiyorlar. Biraz kendilerinden büyük insanlara hakaretvari sözler ediyorlar. Yani hiç üzerlerine laf kabul etmiyorlar. Bunları yapmasınlar. Yarın o yaş bizim yaşımıza geldiği zaman onlar da anlayacaklar. Saygı yaparsan saygı görürsün.
Bir atasözü var ya, ne ekersen onu biçersin. Yani bu nesil, yetişen nesil uyanık yetişiyor, bilgili yetişiyor. Okuyanlar iyi, çok kafası çalışıyor. Benim şurada dört yaşında torunum televi şeyden, o cep telefonunu benim bilmediğim şekilde kullanıyor. İnternetini bilmem nesini. Yani çocuklar çok zeki ama bu zekiliğini yani şöyle daha diyeyim, çevreye daha faydalı, insanlara daha faydalı. Allah bile diyor, Yüce Allah, insanlara faydalısı insanlara faydalı olandır diye, insanlara faydalısı. Yani bunu insanlara faydalı olsunlar söyleyeceğim bu. Saygı sevgi içerisinde. Ne kadar yaşarsan yaşa, en fazla yaşarsan doksan sene, yüz sene, sonu gene kara toprak.